Yoğun bir koşuşturma içindeydik yıllardır. Şimdi belki de işte bu doğa bize bir fırsat sunuyor. Ben bunu biraz böyle değerlendirmek istiyorum. Ne kadar daha beklememiz gerektiğini bilmiyoruz ama artık kendimize dönmemiz gereken bir dönemdeyiz. Kendimizi sorgulamamız gereken bir dönemdeyiz. Ee, kendi nasıl bir insan oldum? İstediğim gibi bir insan mı oldum? Yoksa başka isteklerim mi var? Bundan sonrası için başka isteklerim neler var hayatta? Bunlar için bir es verip, bir düşünüp bunları değerlendireceğimiz bir zaman şimdi.
Daha çok fotoğrafların paylaşıldığı bir sosyal medya platformu var. Instagram. Orada hepimiz de bir ciddi vakit geçiriyoruz. Sevenlerimizle buluştuğumuz, mesajlaştığımız, kendi hayatımızı paylaştığımız, onların kendi hayatlarını adeta paylaştığı bir yer. İnsanların şaşa, gösteriş, meraklarının birazcık da sergilendiği ve başkalarına cezbedici hayatlar sergilemeye çalıştığı bir alandı burası.
Hı hı.
Son yıllarda fotoğrafçılıktan aslında çıkmış fakat kendini bireysel reklam duvarına dönüştürmüş bir yapıydı Instagram.
Şeydi, evet.
Buradaki değişim bile, buradaki o şeylerin kalmaması bile, iyilik mesajları bile dünyanın gerçekten karakter adında da değiştirdiğini gösteriyor.
Evet. İyilik mesajları. Evet. Evet. Yani bir, biraz ayarımız kaçmıştı açıkçası.
Evet, gerçekten.
<laughs> Biraz kendimize dönmemizin, değerlerimizin farkına varmamız lazım. Evi, evimizi dediğim gibi yani otel gibi kullanmayı bırakmamız lazım. Orası bizim yuvamız. Evimizi sevmemiz lazım. Kendimizi sevmemiz lazım. Yakınlarımıza daha fazla ilgi, alaka göstermemiz lazım. Bunları zaten yapmaya başladık ama bir de mesela bu dediğiniz gibi tüketim çılgınlığı var. Daha fazla almak için daha fazla çalışıyorduk. Daha çok çalışıp daha fazla gereksiz şey. Şimdi ben evimde gerçekten onu dikkat etmeye başladım. Yani bu kadar çok şeye ihtiyaç var mıydı acaba gerçekten hayatta diye. Şimdi doğa kendini yenilemeye başladı, değil mi? İşte Venedik'e yunuslar geldi diyorlar, Marmaris'te köpek balığı göründü diyorlar. Bir kere e, bu trafiğin azalması bile havamızı temizledi.
Evet.
Yani bunların hepsi, kötüdeki iyiliği görebilmek çok önemli doktor bey. Bunun, yani insan olmanın özelliği biraz burada. Uyumlu olacaksın, kötülükteki iyiliği fark edebileceksin ve sen sürekli kendini geliştirebileceksin. Yani internette oturup üst üste diziler izlemek yerine merak ettiğin, o zamana kadar fırsat bulup da yapamadığın bir şeyi öğrenebilirsin. O kadar çok kurs var ki eğer illaki sosyal medyayı kullanacaksan.
Aynen. Aynen. Doğru söylüyorsunuz. Bir slaytınız daha var.
Evet, kendimize dönme vaktimiz artık diyorum. Nasıl bir insan oldum bunca yıldır? Bunu gerçekten çok da oturup düşünmedik aslında. Hep koşturduk.
Olduğum benden memnun muyum? İstediğim yerde miyim? Ama insan olarak, hırs, kariyer olarak değil. Zaten hep onların peşinden gidiyorduk şimdiye kadar. Şimdi biraz daha kendimize dönelim artık. Bundan sonraki hayatımda nasıl bir insan olmak istiyorum? Bu kadar çok eşyaya, giysiye gerçekten ihtiyacım var mıydı? Yani bir şekilde evde vakit geçireceğiz. Anketlerden de gördüğümüz gibi çok da zorlanmıyoruz toplum olarak. Belki zaten bu aşamaya geldik. Söylemek istediğim buydu. İlk on beş yirmi gün çok bir panik içinde geçti. Gerçekten nasıl geçecek bu vakit dedik. Aa, sonra baktık ki geçiyor.
Aynen.
Geçiyor yani. Daha da kalabiliriz. Çünkü adapte olabiliyoruz. Ve bir şeyler yaratmaya, üretmeye başlayabiliriz. Bakış açımızı değiştirebiliriz hayata. Bunları becerebilmek zamanı şimdi diye düşünüyorum.